Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hmm,
Eskiliği harika. Ne kadar güzel. Bu harika bir dolap. Drew bu yolculuklar çok harika ve devasa bir dolapla döndü.
e, ne yapmak isterseniz siz yorumlara yazdığınız şeyleri yapıyoruz.
Harika bir renk. Ölçüleri de harika bir
Ne yapmak istediğinizi bana söylediniz ve şimdi onu yapacağız arkadaşlar.
yedi yüz doksan beş. Evet, bence de. yedi yüz doksan beş iki yüz pound. Kolunu kopar.
İlk öncelikle Emir, Emir Pro ne demiş?
Harika bir fiyat. Buna sadece iki yüz ödemiş. Gerçekten sen sarhoş muydun?
Bakıyoruz.
Neyse, <laughs> satıcılar arasında fiyat buysa gerçek fiyat bu demektir.
Evet. Demiş ki Emir Pro arkadaşlar.
Evet Ruth, bana ne alma demiştin?
Evet.
Bir Jacob şöminesi mi aldım?
Sıkıcıkmen Astar'daki pahalı e, arabayı al demiş.
Hayır, iki tane. Aa, ama bunlar gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar bunu alamam, yapamam.
Çok güzel değil mi?
Tamam mı?
Ayrıca uyumlular.
dört V I P istiyor.
Evet.
O dört V I P'te bin elmaslı.
Ruth yaklaşık bir ay önce Drew'ya bir reçet vererek Jacob şömine süslerinden bir daha almamasını söylemişti.
Ama bir daha benden elmas isteyecek. Onu yapamam. Başka bir şeye geçeceğiz o elmastan.
Onları beğenmediği için değil, çok uzun bir süre boyunca elimizde kaldıkları için diyordu.
Şimdi bakıyoruz. Brawl Pass'ın çılgın demiş ki
Yani para hızlı hareket etmeyen bir stoğa bağlı kalıyordu.
Traffic Racer oyununda e,
Ama bunlar gerçekten çok güzel bir şekilde boyanmış.
ne yap demişti?
Seramikler de harika.
Bir maç kazan. Ondan sonra bir tane arabaya para yetmezse e,
Biraz daha araştırma yaptı. Evet, yazar şu.
ne diyordu?
Bir şey Mo Churcher.
Bir dakika arkadaşlar. He, bütün internete harca diyor.
Bir ay sonra araştırma gerçek öyküyü ortaya çıkardı.
Tamam abi, yapacağız biz.
Bulduğu damga Mao şirketinin kullandığı damga. bin sekiz yüz ellide Voltaire
Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yapıyoruz şu anda.
Sonra bin sekiz yüz altmış ikide Yorkshire'e taşınmışlar. Çünkü oradaki su kalitesi üst düzeymiş ve bin sekiz yüz
Kardeşim de yanımda.
Merhaba.
seksen yılına gelindiğinde dünyanın en büyük seramik
Ya bütün ekranı kaplama ya.
Ya kapayacağım.
karo üreticisi haline gelmeyi başardı. Kraliyet ailesinden ve Rus çarından
Arkadaşlar ben ev yapacağım, oynayacağım.
Evet.
sipariş almışlar.
Um,
Ama istediğin arabayı seç.
Berlin, Londra'dan alınan dolabı elden geçiriyor.
Bir şey demedi arabayla ilgili.
Yapıldığı döneme uygun otantik malzemelerle başlıyor.
Ben en güzel arabamı seçeceğim. <laughs>
Kenarda bazı eski tahtalar buldum.
Ay bu çok iyi oldu.
Yeni tabanı yerleştirmek için dolabın altına bir çerçeve yapacağım.
Bir de Tofaş Şahin falan seç deseydi ben yanardım.
Yeni tahtalar yerine kondu, vidalandı.
Abi onlar çok zor.
ben burayı çok güzel bir yer yapacağım. Abi ama sen de ev yapmama izin ver.
Bakıyoruz. Doruk'cum video bitsin. Ondan sonra.
Dolabı dikmek için
Ya abi. Abi daha doğmam varmış.
sonra tahta ilacıyla iyice yıkadılar. Sonra mobilya jilası.
Tamamdır. Abi abi ay oy.
Sonunda
Şu anda videodayken oynamak çok zor. Hem size ekrana bakıyorum hem de oyun oynuyorum.
çok yoğun bir yeni alınan parçalar birer birer Drew'un müşterilerinin nesneler haline geliyor.
Doruk!
Şöminenin harika bir geçmişi var. Satılması uzun sürebilir.
Walsall'daki John Nolan'dan alınan ayaklı çerçeve ortaya çıkmasıyla üç yüz elli pound
Abi elli dakikadan fazla oldu abi ya. Yok, kesin kaybettik arkadaşlar.
tiyatro sandalyelerine koyu siyah kalifeden yeni oturaklar yapıldı.
Vallahi galiba bütün internetimi harcayacağım.
Basit bir renk değişikliği onları çekici
Babam bana çok kızacak ama. Yapmalıyım.
Bernham'daki hayvanat bahçesinden alınan bale heykeli hiç çünkü küçük yaralıklara en iyi bulaşan lanet heykeller içinde yeni evlerine gitti.
Abi ama egzoz patlatıyor araba. Çekil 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 ya. Aa bak şimdi arkadaşlar çok çirkin. Bir dakika.
Doğru tarz ve kalitedeki parçaların depoya sürekli giriş çıkış yapmak inanılmaz derecede zor bir şey.
Ee, tamamdır. Böyle. Bak şimdi.
İnsanlar bütün bunları takip etmeye harcanan saatleri, günleri ve haftaları görmüyor, bilmiyor.
Gördünüz mü?
Hayvanat bahçesinden de onca ısrar iyi şeyler aldım.
Ay çok az kaldı. Çok az kaldı.
Hepsi bir şekilde birbirine uyuyor ve kaliteliler.
Çok az kaldı. Abi. Hadi be, param bir şey yetsin. Abi hiçbir şey yetmiyor.
Şimdi tartışma alacağız. Arkadaşlar şimdi ikna olacaktı. Kimse yaparsa aynı kesin.
Abi. Bakın.
Merhaba arkadaşlar. Ben şu anda yapıyorum.
sekiz yüzlerde falan vardı. Aa! Arkadaşlar bir maç yap. Ama reklam izleyerek ah, bir reklam izleyerek para alabilir alamazsın demedi. O seyrediyorum. Babaannemin evindeyiz arkadaşlar. İnternet yok burada. Keşke şunları harcamasaydım. Facebook'ta beğeni falanı. Abi ya yapamadık. Tamam, eve gidince bütün internetimi harcayacağım. Burada internet yok. Benim de internetim yok şu anda. Yani harcamış oluyorum.
Roblox internette onu oyna.
İyi ki kendi evimde değilim arkadaşlar. İyi ki. Oyundan çıkıyoruz. Ve şimdi Ahmet Pro'nun dediği şeye bakıyoruz. Evet, Ahmet Pro demiş ki, diyor ki Süper Tank oyununda birinci olamazsan bir tane paket aç demiş. Abi oyun internetli, biz internetsiziz. Abi Brawl Pass'ta görevler verin arkadaşlar bundan sonra, tamam mı? Da nereye girdik?
Girmem. Bir dakika çıkayım şuradan. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi diyor ki YouTube Go'daki bütün videolarını sil diyor Ahmet Pro.
Eminim bunu nasıl yaptıklarını merak ediyorsunuz.
Durun.
Hayvanların sırlarını açıklıyor.
Durun. Şaka şaka arkadaşlar.
Mesela
YouTube e, YouTube'da bir video indirdiğim bir videoda diyor ki indirdiğim bir videoda lazerli çıkmaz, ay Barley çıldırırsa bütün hep bütün ıı, videolarını sil diyor.
çitalar nasıl Lamborghini'lerden hızlıdır? Baykuşlar karanlıkta nasıl görür? Bu hayvanlara bakın. Karıncalar travma tedavisi yapıyor. Bütün bunlar ve daha fazlası için bunu nasıl yapıyorlar?
Biz ama bak başka video aç dememiş.
on sekiz Haziran iki bin on sekiz Japonya'daki Osaka şehrinde kedi kafedeyiz.
İstediğim videoyu falan dememiş. Yani rastgele video açabilirim. Ben tabii ki de Barley'in çıldırdığı videoyu açıyorum.
Kameralar dört ayaklı garsonları çekiyor. Burada hiçbir neden olmadan kediler
Bunu Supercell yapmış. Supercell.
altın
İzliyoruz. Donuyor.
kediler bir şeyler olacağını önceden anlıyor.
Deli.
Peki kediler
Abi Ahmet Pro keşke her videoyu sen çektin.
Ama artık video çekmem. Yarım saat
Yaptık çok güzel.
Evet arkadaşlar. Şu anda YouTube'dayız.
Ben birazcık yatacağım.
Her zamanki gibi. Aa, YouTube oradaymış.
Bu kanal
Evet, YouTube'a giriyor. Ve ve
ilk
YouTube'da
Ya evi bozma.
televizyona bağlayacağım YouTube'a.
Endonezya'da güçlü duyma yeteneğine sahip fillerin
Burada YouTube yok ya. O yüzden bağlayamıyorum.
yılanlar doğal deprem dedektörü gibidir. Karınlarında uzaktan gelen sesleri hissederler.
Ya evi bozma. Ben isterim.
Depremleri algılamak için teknolojiye milyonlarca dolar harcamanıza gerek yok.
Bir,
Yavru bir kedi
iki, tamam, tamam.
Ya bu tamam.
Orası senin.
Hey. Bunu yaptı yapacağım arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.
Tam lavcılık oynayalım.
Sizi çok seviyorum.
Yani
Arkadaşlar bu videolar çok kötü oluyor biliyorum ama yani ben para harcamıyorum.
arkadaşlar şu anda şehrimize lavlar geldi.
Oyuna para yatırmıyorum. O yüzden yani kötü demeyin bana.
Arkadaşlar şu anda şehrimize lav geldi.
Hadi. Ne şehrimize de al geldi ya.
Gerçek geldi.
İyice çıldırdı bu.